<clears throat> Sigara şey. Balık seviyorsun ama balık yokmuş.
Niye balık ya?
İstersen uyuyabilirsin Eylül. Oo, benim kızıma bak.
O şemsiyenin altında durmak istiyor biraz.
Ablam. Kardeşin nasıl öpüyor öyle?
Şemsiye, şemsiye, güzel şemsiye. Şemsiye, şemsiye, güzel şemsiye.
Hadi git yanına. Git bakayım ne yapacak. Git.
O seni tanımak istiyor şu an koklayıp.
Hadi geldi.
Beni yedi.
<laughs>
<laughs> Hadi git yanına git.
Bunlar av köpeği. Bu pisli köpekler. Ben bir hesap alabilir miyim? Hesap.
Baba, hadi gidelim Beyza, gidelim orada çekersin
Gel de gel.
Hesap.
fotoğrafı.
Tamam, çekeceğim.
Ben gidiyorum hadi.
Sen gidebilirsin, çıkabilirsin.
Ben gidiyorum. Beyza gidelim istiyorum. Tamam mı? Oraya. Ben sana
Tamam şef. Dikkat edin, çok kenarlara yanaşmayın. Çok kenara yanaşmalara.
Gel Lara, gel bakalım gel. Dikkat et.
yok.
Sıkıldın mı? Yavaş yavaş.
Baba hadi.
<laughs> Sevdin mi Lara sen bunu? Sevdin mi? Merhaba, merhaba. Merhaba de.
Merhaba.
Dikkat et.
Merhaba.
Kuyruğuna sakın dikkat et. Bak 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 neler yapıyor. Dikkat et Lara. <laughs> Çok mu sevdin?
Hayır.
Yoruldun, orada oturacaksın.
Allah dadı.
Tamam, otur orada. Gel Eylül, hoş geldin. Orada ne var Lara?
Burada bir
Aman. Burada ateş mi yakıyorlar? Oo.
tane bir
<laughs> Cici yaptın sen ona. Gelin bu tarafa gelin.
Elle, elle diyelim.
Cici.
<laughs> Hayvanlar da var da.
<laughs> Çok tatlı değil mi Eylül?
Gel gel.
Cici yap cici anneciğim yap.
<laughs>
<laughs> Oraya mı saklandı?
Evet, abla, evet, abla.
Eylül dikkat et anneciğim. Lara sen de dikkat et.
Aa, bu ekmek yakalamış.
Ha, acıkmış o zaman, yemek yiyor. <gasps> Sen acıktın mı?
Nerede?
Ne yiyorsun sen?
Evet, evet.
Keşke biz sana balıkları verseydik, onları yeseydin.
Çıtır çıtır yiyor.
Hemen balık mı getireceksin? Lara balık getirmeye gidiyor. <laughs> O masada değil bak, o masada. Babanın yanında.
Yedi yapıyor.
Bir tane küçük parça versene, yemek getirecekmiş. Aykut, Lara'ya balık versene, köpeğe verecekmiş.
Bana da ver. Bana da ver. Al. Al.
Oo, çok mutlu oldu. Çok mutlu oldu anneciğim. Demek ki karnı acıkmış.
Anne. Anne. Anne.
Yine ister misin diyor Lara sana. Yine ister misin diyor.
Anne.
Lara yemediği balığı sana getiriyor hav hav.
O kadar yer ya. Al.
Görmedi onu Lara, arkası dönük.
Burada. Getireyim ben. Elimi yiyecekti. Hadi.
Yedi mi?
Anne. Hadi.
Yiyor mu balığı? Aferin sana.
Kulaklarına bak. Baba. Baba. Ay.
Ay. <laughs> Yapma, kuyruğunu sakın çekme.
Ay.
Öyle olmaz. Hadi gör.
Hadi ben.
Hoşça kal yap Lara. Lara hoşça kal yap.
Baba.
Hoşça kal.
Hadi gel yukarı gidelim oradan.
Yukarısı mı lavabo? Heh, tamam. Hadi gelin kızlar çıkalım.
O köpek şeyi düşürdü.
Lara da bir gelsin baksın acaba.
Bir baksın gelsin.
Ne var?
Gelsin. Çok beğenmişsin sen orayı.
Evet, hiç inmeyelim buradan. Gel. Yavaş.
Yavaş.
Böyle. Ha. Lava gel elini yıka. Burada lava burada.
Hayır gel terasa çıkalım önce. Gel oraya girmeyelim şimdi.
Elimizi yıkayalım bir.
Ay erkek tuvaletine girdin. Gel çık oradan. Çık oradan.
Ha, ha.
Bakalım bana da göstersin burayı. Çok beğenmiş. Vay. Gitar mı var burada? Hadi gel. Bu tarafa ama şimdi o bizim değil. Telleri koparsa olmaz. Hadi gel göster bakayım bana burayı.
Buraya gidiyorum. Burada, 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 burada. Balkon yok. Balkona gir, balkona bak.
Hadi bu tarafta gelin bakalım. Oo çok güzelmiş. Vay canına.
Merhaba.
Ne güzelmiş burası.
Ayağın yerde, ayağın yerde. Heh.
Lara gelmedi buraya.
Evet, ayak yerde, yerde, ayak yerde. Yerde ayak.
Eylül lütfen.
Hadi ayak yerde öyle bakıyoruz. Sarkmadan.
Çok güzelmiş anneciğim.
Oradan dereye bakın.
Hadi bana hoşça kalın yapın.
Haş, ben kar kalbimde.
Hoşça kalın.
İkimiz nasıl sallanıyor?
Tutunun.
Oo çok güzel.
Tutun.
Lara bir yandan da ablanın elini tut.
Ay.
Ablanın elini tut.
El öbür elle.
Öbür elini. <laughs> Yanlış oldu.
Öyle değil.
<laughs> İştah hiç yok. Kızım. Kızlarım. Öpücük atın bana, el sallayın. Yerim sizi ben.
Bunu düş. Ya.
Lara ne oldu anneciğim? Ne düşünüyorsun öyle? Bak dile bak. Ne oldu sana?
Terledim ya.
Hadi gidelim, arabadan çocuk.
Lara pat olursun.
Çocuk.
Alalım.
Yemek yiyeceğiz.
Baba alalım. Alıyoruz, gülme.
Hadi Lara.
Gülme.